Bir satıcı olarak başarın bilgi verme becerine dayanmaz, bilgi alma becerine dayanır. Robert Elpstin. Satıcıların çoğu potansiyel müşterileriyle yaptıkları görüşmelerde müşterilerini bilgi bombardımanına tutarlar. Bu büyük hatadır. Ürün ve hizmetleri hakkında konuşurlar, şirketleri hakkında konuşurlar, kendileri hakkında konuşurlar, sorulmadığı halde. Bilgelik doğru yanıtları bilmektir ama zeki olmak ise doğru soruları sormaktır. Potansiyel müşterilerini en çok etkilediğine inandığın kaç tane sorun var? Yoksa hiç yok mu? Pekala, potansiyel müşterilerine sık sık sorduğun sorular ne kadar etkili, ne kadar akıllıca ya da ne kadar rutin, ne kadar sıkıcı, ne kadar aptalca? Acaba sorduğun yanlış sorular yüzünden kaç tane potansiyel müşterinin kafasını karıştırdın? Kaç tanesinin satın almak üzereyken caymasına neden oldun? Bunlar önemli sorular. Güçlü soruların sırrı şu. Güçlü sorular müşteriyi kendisi ve işi hakkında düşündürür. Senin istediğin yanıtı verdirir. Soruların satış için önemini anlamak istiyorsan oksijenin hayat için önemini bir düşün. Ne kadar önemli değil mi? Yanlış sorular yanlış şeylere neden olur. Potansiyel müşteriyi satıcıdan, ürün ya da hizmetinden soğutmak gibi. Potansiyel müşterinin kafasında soru işaretleri ve kuşkular oluşmasına sebep olmak gibi. Potansiyel müşteriyi kızdırmak gibi. Potansiyel müşterinin gerçek bir alıcının, karar vermiş bir müşterinin caymasına sebep olmak gibi. En kötüsü potansiyel müşteriyi rakiplerine yönlendirmesi gibi. Onlara göndermesi gibi. Kendine şu soruyu sor. Müşterilerine sorduğun sorulardan kaç tanesi bunlardan bir ya da birkaçına neden oldu veya oluyor ve olmaya devam ediyor? Doğru sorular doğru şeylere neden olur. Potansiyel müşterinin kafasındaki soru işaretlerini ve gerçek itirazları ortaya çıkartır. İtiraz ve bahaneyi birbirinden ayırır, tefrik eder. Potansiyel müşterinin satıcıya güvenmesini sağlar. Potansiyel müşterinin ihtiyaçlarını, beklentilerini ve korkularını ortaya çıkartmanızı sağlar. Gerçek karar alıcıyı bulmanızı sağlar. Potansiyel müşterinin ürün veya hizmetinize yaklaşmasını sağlar. Potansiyel müşteriyi kendi ve işi hakkında düşündürür, senin istediğin yanıtları verdirir.
Bir satın alma atmosferi oluşturur. Satış atmosferi değil, satın alma atmosferi. Gerçek sır şu: güçlü sorular müşteride kendine satış yapılıyormuş hissi uyandırmaz. Aksine satın alma atmosferi oluşturur. Sorular müşterilerin gerçek ihtiyaçlarının, korkularının köküne iner. İşte kolay bulamayacağın birkaç tane güzel soru örneği senin için geliyor. Diyelim ki satış temsilcisi olarak bir giyim mağazasında çalışıyorsun. İşte sorabileceğin zayıf soru tiplerinden birkaç tanesi ki bunların yanıtı muhtemelen hayırdır. Muhtemelen bu soruların aynısını rakiplerinde soruyordur. Size nasıl yardımcı olabilirim? Potansiyel müşteriler genellikle teşekkür ederim, yardımınıza ihtiyacım yok gibi bir cevap verirler veya buna benzer bir cevap verirler. Güçlü bir soru örneği de şöyle olabilir. Mevcut giyim tarzınızın oluşturmak istediğiniz imajınızı mahvettiğini fark etseydiniz ne olurdu? Veya tabela satan bir satıcısınız. Potansiyel müşterinize giderek tabelanızı değiştirmek ister misiniz diyerek rakiplerinizden ne kadar farklı görünebilirsiniz? Ne kadar dikkat çekebilirsiniz? Ne kadar değerli algılanabilirsiniz? Müşteriyi ne kadar etkileyebilirsiniz? Az ya da hiç. Bunun yerine mevcut tabelanızın potansiyel müşterileriniz tarafından yeterince fark edilmediğini anlasaydınız ne olurdu ya da ne yapardınız diye sorabilirsiniz potansiyel müşterinize. Veya mevcut tabelanızın rakiplerinize göre sürekli daha canlı ve daha çekici görünmesini nasıl sağlıyorsunuz diye bir soru sorabilirsiniz. Nasıl sorular? Gerçekten harika sorular. Şimdi benim soruma geliyor sıra. Satıcılarınızın sordukları yanlış soruların birçok potansiyel müşterinizin rakiplerinize gitmesine sebep olduğunu fark etseydiniz ne olurdu? Ya da satıcılarınızın müşterilerinizi kızdıracak, kafalarını karıştıracak ve rakiplerinizden almalarına karar vermelerine sebep olacak zayıf, yanlış, aptalca sorular sormadıklarından nasıl emin oluyorsunuz? Veya bunun için ne gibi önlemler alıyorsunuz? Müşterilerinize sizi rakiplerinizle kıyaslatacak değil, onlardan ayırt edecek sorular sorun. Jeffrey Gitomer. Hiçbir görüşmeden çıktıktan sonra, bir görüşmeyi tamamladıktan sonra kendine keşke bu soruyu sormasaydım ya da keşke şu soruyu sorsaydım dediğin oldu mu? Eğer bunu sık sık söylüyorsan bu sadece bir problem değil, aynı zamanda bir belirti. Görüşmelere yeterince soru hazırlamadan gittiğini gösteren önemli bir belirti. Pekala, madem sorular satış için bu kadar önemli, öyleyse müşteriyi daha kalbinden, daha cüzdanından vuracak sorular hazırlamak için ne yapıyorsun?
Şimdi yapman gereken daha çok satış yapmak için soruların gücünden daha fazla yararlanmayı öğrenmek. Soruların, mevcut sorularının gücünü arttırmak. Sorular hakkında daha çok şey öğrenmek ve daha çok pratik yapmak.